Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Kick'te canlı yayındayız ve rank tahmin yapıyoruz. Şimdi chatle birlikte çok güzel bir şey düşündük. Discord'da attığınız şu rank tahmin videolarınızı izleyeceğiz. Ve izledikten sonra chat kendi tahminlerini bakın emoji olarak chat'e yazacak ve chat'e yazdığında ekranda gözükecek. Bu şekilde gözükecek ve rankları böylece tahmin etmiş olacağız. Bu arada sizler de Kick yayınlarımızı kaçırmamak için açıklamaya link koyacağım. Kick ne diye soracak olursanız Twitch'e rakip yeni bir yayın platformu ve gerçekten mükemmel bir yer. Reklam falan göstermiyorlar. Aşırı derecede güzel ses kalitesi ve görüntü kalitesi var ve tamamen özgür bir platform. O yüzden abi artık yayınlarımızı Kick'te yapacağız. Siz de bekleriz canlı yayınlarımıza. Değil mi chat? O zaman ilk videomuzla başlıyorum. Hazırsanız let's go.
Oy sen nasıl beyinsin öyle?
Yanlış.
Bir dakika.
Bok gibiyim. Şaka yaptım, bok gibiyim değilmiş.
Nice shot.
Bakayım. Harbiden bok gibiymiş. O değilmiş.
Abi bir şey diyeceğim. Bu arkadaş bir şeyler yapmış ama ben çok yüksek elo olduğunu düşünmüyorum. Bu arkadaşın rankının ben ee, chat ne diyorsunuz? Chat diyor ki silver diyor, gold diyor, bronze diyor. Bu aralıkta kalmışlar. Arkadaşlar ben gümüş diyeceğim. Bu arada bu arkadaşı biz bir zamanlar videoya almışız. İsmini bronz koymuşuz. Takma adını değiştirip bronz yazmışız videoya almak için. Ama şu anda muhtemelen bu arkadaşın rankı gümüş falandır. Okey, hazırsak açıyorum. üç, iki, bir açtım. Bronz abi maymuna benziyorum, ne yapayım ya demiş. Hala mı bronzsun kral ya? Senin ne zaman önce videoyu almıştık, hala mı bronzsun gerçekten? Ama bir şey diyeceğim.
Gibiyim.
Bronza göre gerçekten iyi vurmuş ha bak.
Oy.
Oğlum bu bir bronz değil bu.
Oy sen nasıl beyinsin öyle?
Oğlum harbi çok iyi.
Şaka.
Bence çok temiz. Harbiden bronz da gerçekten çok temiz. Teşekkürler. Geldik ikinci videomuza.
İki kişi bomba yerinde.
Son on saniye.
Okey.
Merhaba.
Orba aldırın bana.
Al bakayım oğlum.
Tamam.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım.
Page seksen.
E gel hadi koruyorum oğlum.
Okey.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Nice. Abi bence e, burası net olarak net olarak gold elo. Net yüzde yüz eminim. Bak yüzde yüz eminim. Chat de gold plat demiş. Ama bence gold'tur, plat değildir. yüzde yüz eminim abi. O zaman açıyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir. YouTube bu arada sen de tahminlerini kendi içinizde yapabilirsiniz. Böylece oyun oynayabilirsiniz. Canınızı yerim. Açtım. Gold üç. Bu kadar abi. Benim rankım yok arkadaşlar. Oynamadım bu sezon. Immortal bitirdim ama geçen sezon. Arkadaşlar G T A beşiniz var mı? Ve G T A beş oynayarak üç bin altı yüz Valorant puanı ödülü kazanmak ister misiniz? Bunu nasıl yapacağınızı açıklamanın üstüne bıraktığım linkte detaylıca anlatıyorum. Ama kısaca anlatmam gerekirse de şöyle. Grand R P diye bir sunucumuz var. Açıklamanın üstteki linke tıklayarak bu sunucuyu indiriyorsunuz. Sadece on gigabayt ve tamamen ücretsiz.
Oyunda bizimle birlikte oynuyorsunuz. Canlı yayınlarda ve videolarda gerçekten çok ama çok eğleniyorsunuz. Ve üstüne de on iki level olduğunuzda bin iki yüz R P, yirmi dört level olduğunuzda da iki bin dört yüz R P, yani toplamda üç bin altı yüz Valorant puanı ödül kazanıyorsunuz. Mükemmel bir teklif sunuyorum. Bunu sunucumuzun aktifliğini yükseltmek için yapıyorum sadece. Ve gerçekten çok ama çok eğleneceksiniz. Bir taraftan Valorant puan ödülleri kazanacaksınız. Aynı zamanda canlı yayınlara devamlı olarak çıkıyorsunuz. Yan kanalda çektiğim videolarda sürekli yer alıyorsunuz. Mükemmel bir teklif olduğunu zaten söylemiştim. Detaylıca öğrenmek isterseniz açıklama üstteki linke tıklayarak oradan öğrenebilir, oradan oyun indirebilir ve hemen bugün direkt gelebilirsiniz. Zaten yirmi dakikada kurulumunu yapıyorsunuz. Bunu da söyledikten sonra geleceğinizi düşünüyorum zaten. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Let's go. Evet. Bu abi ben diyorum ki gerçekten çok ama çok belli ediyor. Yani küçük unsurlar var. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama izlerken fark ediyorum hangi yer olduğunu. Oy, izleyelim bakalım. Çözünürlüğü çok kötü ama.
Bir düşman kaldı.
Okey. Burası şöyle diyeyim size. Demin yayında söylemiştim. Plat oyuncular gerçekten çok tehlikeliler demiştim. Ve bence bu arkadaş plat bir oyuncu. Yani çok garip şeyler yapabiliyorlar. E-sporcu olmaya hazırlanan kitle gibi görüyorum ben platları. O yüzden bence burası plat elo diyorum. Hazır mısınız chat? Açıyorum. Elmas da olabilir ama büyük ihtimal plattır. Plat üç falandır. Açıyorum üç, iki, bir. Açtım plat üç. Yangın yeri hep buralar sayende. Biz bu işi biliyoruz abi. Açıyorum. Vineon bir. Oy.
Plant the spike.
One enemy remaining.
Ooh.
Okay, nice. Abi düşük elo yani çok belli. Ee, bence burası yani uğurlu gümüş ama bence gümüş bile değildir. Burası bronzdur ya. Bronz ya da gümüş. Hangisi diyelim chat? Abi açıyorum o zaman. Ben bronz diyeceğim ya. Bronz diyeceğim, açacağım. üç, iki, bir açtım. Silver üçmüş. Hmm. Yani uğurlu silver'dı ama ben dedim ki yani şu an silver olmaz dedim. Zaten sezon yeni başlamış. Okey olsun. Bir kere de yanılalım yani, olsun. Sıkıntı değil. Geçtik N Y X diye. Okey açıyorum. Sıradaki video. Aha.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor oğlum arkada? Çok özür dilerim. Arkadaki arkadaşın e, neden bahsettiğini anlayan oldu mu? Bir, e, videonun sonuna kadar. Bir de açıyorum. Evet.
Bir düşman kaldı.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Guck.
Aynen.
Evet, genau.
Aynen. Doğrusu, doğrudur. Tahmin edelim bakalım. Bence burası abi gümüş. Gümüş üç falan. Gümüş iki, gümüş üç. Gümüş iki, gümüş üç gibime geldi. Demir diyorsunuz. Oğlum demir değildir chat. Hayır. Demir değildir, abartmayın. Tamam. Açıyorum o zaman. üç, iki, bir açtım. Plat üç, klip Gold Elo. beş ay sonra girdim. otuz iki vurdum, kaybettik. Arkadaşım Alman demiş. Arkadaşın Alman olduğunu fark ettik. Yani bir şeyler anlamadık ama konuşmasından. Aslında onun Almanca olduğunu bile sorgulamak lazım. Okey. Oynadığı Elo Gold'muş. Ben dedim bak. Ben dedim oynadığı Elo'nun yani Gold Plat, gümüş Gold olduğunu fark ettim demiştim. Olsun, tutturamadık tam olarak. Sıkıntı değil. Canikovski ile devam ediyoruz. Klipte hastayım abi. Sesim kötü olabilir. Sesi açmayabilirsin istersen demiş. Tamam abi. Devam.
Görüş sağlıyorum.
Omen smoke atabilir.
Oç. Smoke'un içine oynamış.
Oo. Okay.
Gözlerini kapatalım.
Nice shot.
E, e.
Oy.
Ay helal lan.
Güzel, güzel. İyi oynamış. Ama rankı çok yüksek değil. Onu söyleyeyim ilk önce. Rankının kesin olarak gold olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle gold olduğunu düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Bronz, gold ve plat demişsiniz. Bence gold'tur. Ben gold diyorum abi. Bence gold'tur gerçekten. Çünkü ee, plat değil ya. Plat elo değil. Rakipler değil. Arkadaşın aim'i falan güzel, iyi vurmuş ama plat elo değil burası. O zaman açıyorum hazırsanız. üç, iki, bir açtım. Platmış. Geçtik mayonezin klibine. Bakıyorum mayonez abimize. Nice shot. Oy. Yüceliktir. Ben yücelik diyorum. Hazır mısınız? Açıyorum o zaman. Max Radiant. Aynen Max Radiant. üç, iki, bir açtım. Yücelik. Yücelik iki. Sıradaki videoyla devam ediyoruz. Oo, oo, ne oluyor? Aha, toparladı. Oy. Bu Phantom çok güzel bu arada ya. Lan <laughs> what the... Çok unlucky.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Oğlum ben size dedim alacağım diye. Rahat tak.
Okey, bu arkadaşın rankının yücelik olduğunu düşünüyorum. Chat elmas diyor ya. Radiant diyen var. Yani o birinci şeyden sonra Radiant olduğunu düşünmüyorum. Ha, gerçi o herkesin başına geliyor ya. Sonra da güzel toparladı ama. O zaman açıyorum üç, iki, bir, İmmo bir. Hmm, olur. Olur olur olur. Güzel. İmmo birlik bir oyun sergiledi zaten. İyi. Devam ediyorum Leo Messi ile. Bu arada Leo Messi e, demişken arkadaşlar YouTube'a soruyorum. Messi mi Ronaldo mu? Yorumlarda yazarsınız.
Spike B'de düştü.
Onun avradını. Arkadaşlar ben demir diyorum, açıyorum hazırsanız. Ben demir diyorum, açıyorum. Açtım abi. Demir elo hesapta hep demir üç kaldı demiş. Okey. Şimdi sıradakiyle devam ediyoruz. Eternal diye bir arkadaşımız. Bakalım ne yapmış. Abi bak, arkadaki şu arkadaşın ses tonundan bu Elo'nun Immortal Elo olduğunu anladım bak. Bak bu ses tonu Immortal Elo.
Spike yerleştirildi.
Uzakta var bir tane. O Astra uzaktaydı.
Görüşürüz.
Çocuğun reflekslere geldi.
Bir düşman kaldı. Üç.
Uzakta o ya. Main'den bakacak sana. Ben oradan bakacak.
Immortal Elo değil ama Elmas Elo. Tahminim nettir. Açıyorum hazırsanız üç, iki, bir açtım. Klipte diye bir, şu an plat bir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bak gerçekten biliyoruz oğlum biz bu işi. Adamın kokusundan anlıyoruz. Ses tonundan elosunu anlıyoruz biz ya. Böyle bir şey olamaz. Güzel abi. Bak doğru tahmin. Klipte diye bir. Şu an plat bir olması benim umurumda değil. Klip, klipte öyle yani. Geçtim abi Mete'nin videosuna. Okay, Neon oynayan bir arkadaşımız. Bu arada Neon çok az oynayan görüyorum ben. Neon çok az tercih ediliyor. Oynaması zor çünkü.
Yanlış.
Okay.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört.
Spike B'de düştü.
Allah salar mıyım bu belayı?
Spike B'de.
Hadi hadi.
Chat burası ne biliyor musunuz? Bu Elo'nun ne olduğunu söyleyeyim ben size.
Abi arka arka arka. Bakalım hanginiz böyle açacak oğlum sen?
Burası Gold Elo. Gümüş üç ile Gold birin arası. Açıyorum hazırsanız üç, iki, bir açtım. Gümüş üç. Doğru tutturduk ama sayılmıyor yine de ya. Net cevabım Gold'tu çünkü. Doğru tahmin neredeyse. Nevdesi'nin videosuna geldik.
Al, aldınız buranı. Yürümen lazım.
Szymanski.
Spike base'de yalnız, farkında mısın?
Last player standing.
üç ve bir pozisyon. Burayı alır mı ya? Okay.
One enemy remaining.
Okay.
Abi artık çok
Evet. Gümüş Elo'da oynuyor. Evet. Gümüş Elo'da oynuyor ama rankı başka da olabilir. Ben de gold diyeceğim. Tamam. Ben de gold diyeceğim. Açıyorum o zaman. Chat siz plat, gold, gümüş, yücelik diyen var aranızda. Efekan. Elmon Şahini. Kral sen iyi misin? Tamam açıyorum. üç, iki, bir açtım. Goldmuş. Bu kadar. Gayet güzel bence. Tamam. Evet arkadaşlar bu şekilde bence gayet güzel oldu. Chat'te çok güzel eğlenceli bir e, video yapmış olduk. Bir dahaki videoda sizden gelen en iyi vuruşları yaparız. Ayrıca setup'ıma bak rankımı tahmin et videosunu yapacağız. Bu sefer bilgisayarlarınıza bakarak rankları tahmin edeceğiz. Bu seri çok seviliyor gerçekten. Gelip Discord'umuza siz de setup'ıma bak rankımı tahmin et odasına veyahut da rank tahmin odasına videolarınızı gönderebilirsiniz. Ve videolara çıkmak istiyorsanız yapmanız gereken sadece bu. Bu şekil izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Chat bir kalp, kalp emojisi atabilir miyiz? Ekranı full kalp emojisi yapın lütfen. YouTube sizin için, siz de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.